Hadi gençler, toparlan, saat 10'da kapanıyor kapılar. Çabuk edin. Geç şuraya, geç geç.
Kimliği burada mıdır? Nerededir araba?
Sosyal mesafeye biraz aralıklı bırakın, biraz aralıklı.
Abicim vallahi billahi bak o kadar yani dağlarda falan geldik.
İlk bina sorumlusunu çağırsana.
Daha da tam şeyde
Ben çağırın size zahmet, hani yetki onda ya.
Ya yetişmeye çalıştık en son.
Sorumlusu gelsin size
En son iki tane genç işte aldık. Onu 16 geçe başlamıyor mu? Onu 10 geçe ben buradayım.
15 geçe başlıyor, 2 dakika başlıyor. 10'da başlamadan önce değil, saat tam 10'da kapanıyor. O yüzden alamayız, kusura bakmayın. Hayırlısı olsun.
E nasıl olacak?
Yani yapacak
Ya bir sene boşu boşuna mı gideceğim?
Yapabileceğim hiçbir şey yok.
Olur olur. Bayağı olur. Sizin niyetiniz yok.
Olsa emin ol yaparım. Ama şu an kesinlikle
Ya olsa niye 10 dakikadır gelmişim. Çocuğu alsanız.
Bak saat 10'da bitiyor.
Ya vallahi billahi yetişemedik. Navigasyon bizi yanlış yönlendirdi.
Hayırlısı olsun diyelim. Nasip böyle.
Ya hayırlısı bu hayırlısı değil işte.
Yani keşke daha erken
Bu nasip değil, bu hayırlısı değil ya. Erken çıktık yarım saattir.
Ya Allah- Nereden geliyorsunuz?
Köy yoluna kadar gittik, navigasyon onu gösteriyor.
Bak yanlış anlama beni. Saat 10'dan sonra kesinlikle alamam.
Tamam, sınav başladı, dışarı alalım.
Abicim böyle iş olmaz ama. Ya 5 dakika var sınavın başlamasına, geldim almıyoruz. Öyle bir şey mi olur yani? Burada bak yani 100'e yakın kişi navigasyonu bilmiyordu. Bak çocukları aldım getirdim. Yolda buldum, çocukları alıp getirdim.